Evet, Afyonkarahisar'a baktığımızda bölgemizde bizim çok sayıda diri fay var, deprem üretebilecek faylar var, bunu biliyoruz. 2012 yılında güncellenen Türkiye diri fay haritasına baktığımızda Afyonkarahisar'da 30'a yakın her an deprem üretebilecek faylarımız var. Fakat şöyle de bir durum var. Şimdi Afyonkarahisar'da bu bölgedeki bu depremleri karşılaştıracak olursak, Kuzey Anadolu fay zonu veya Doğu Anadolu fay zonu ile Afyonkarahisar'ı karşılaştıracak olursak, Afyonkarahisar'da <clears throat> bu bölgedeki kadar büyük depremleri beklemiyoruz. Yani Afyonkarahisar'da 7.8, 7.6, 7'nin üzerinde deprem beklemiyoruz. Dolayısıyla Afyonkarahisar'da yaşayan halkımız bu konuda müsterih olabilirler. İşleri rahat olsun. Bu kadar büyük depremler bizim bölgemizde yer almıyor. Yani beklemiyoruz. Bu bölgede meydana gelebilecek depremler 5.5, 6, 6.5, 6.8'e kadar olabilir. Maksimum Afyonkarahisar'da 6.8 olabilir. Biz Afyonkarahisar'da dolayısıyla bölgeye baktığımızda daha çok kırıklı faylar, normal mekanizmada çalışan fayları görüyoruz. Parçalı parçalı fayları görüyoruz ve her bir fayın üretebileceği depremler 6 ile 7 arasında değişiyor. Bununla beraber Afyonkarahisar'da yer alan diri fayların bugüne kadar tespit edilmiş olan verilerine baktığımızda deprem tekrarlanma periyotları da düşük. Bizim bu bölgemizde bu faylar ortalama 900-1000 yılda bir deprem üretirken mesela az önce konuştuğumuz Doğu Anadolu fay zonu üzerinde 400 yılda bir depremler meydana geliyor. Kuzey Anadolu fayı üzerinde ise ortalama 200, 250, 300 yılda bir depremler meydana geliyor. Dolayısıyla Afyonkarahisar'daki fayların deprem tekrarlama periyotları da düşük. Bu bakımdan biz yerleşim olarak hani diğer Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayı üzerindeki yerleşimlere göre daha şanslıyız. Ancak tabii tedbiri de elden bırakmamak gerekiyor. Bizim bölgemizde de hiçbir zaman unutmayalım, 6, 6.5, 6.8'e kadar depremler meydana gelebilir.